yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapıp sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Ankara'da ve Antalya'da onar koşu heyecanı yaşayacağız. Ben bugün yedili plaseden başlayarak Ankara yarışlarını sizler için detaylandırmaya çalışacağım. Yazdığınız ganyan olsun, o da sizi bulsun sevgili dostlar. Umarım hepimiz için keyifli bir gün olur. Söylediğim isimlerin en az iki tanesinin, en fazla da altı tanesinin kazanmasını görmek en büyük temennimiz. Ama atlar nasıl koşacak, jokeyler onlara nasıl katkılar verecek, hepsini vakit geldiğinde izleyeceğiz. Ben de her zaman olduğu gibi anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalı Hasan Dolmaz'da bir yarış gününde daha size yardımcı olmaya çalışacağım. Dördüncü koşuyla birlikte yarış heyecanı başlayacak Ankara'da sevgili dostlar. Geçtiğimiz gün bizim için kazanan isimler karizmatik olmuştu. Fırtına Bey ve Uğur Böceğim olmuştu. Bakalım bugün hangi safkanların katkısını yarış günleri ailesi olarak göreceğiz sevgili dostlar. Dördüncü koşu İngiliz atlarına ait mücadeleyle yedili plase heyecanı başlayacak. Yarışa baktığımızda geçtiğimiz haftalarda ilk kez kum piste çıkan, gayet de sağlıklı bir yarış koşan, daha öncesinde Ekürü'ye yakın bir dostumla sürekli istişarede bulunduğumuz atlardan biri olan, sonunda kuma çıkan, bugün de bana göre tarzına daha uygun bir biniciyi bulan iki numaralı Full Moon birinciliğin güçlü adayıdır sevgili dostlar. Gayretini gösterecektir. İyi ahır bakımının karşılığını da bana göre bu kez Özcan Yıldırım'la verecektir sevgili dostlar. Geldik günün beşinci koşusu on dört handikap dişilere ait mücadeleyle Ankara'da ikinci altılı ganyan heyecanı başlayacak. Start aldığı son iki yarışında kendini bulan, bugün bana göre hayatında bulabileceği en uygun grubu bulan, jokey ile doğru yere kalıp hamleyi de doğru yapacak olan, kapalı gözlük Dilbağ'ından taktıktan sonraki iki yarışını da başarılı koşup bugün de doğru yere kalacak olan iki numaralı Secret Love birinciliğin güçlü adayıdır. İkinci altılı ganyanın başlangıç ayağında kazanmak için tüm gayretini ortaya koyacaktır sevgili dostlar. Hüseyin Yılmaz hayırlı akşamlar yazmış. Selam olsun. İsa Kaplan selam, sevgi saygılarını iletmiş. Ona da selamlarımızı gönderelim. Ahmet Kaya'ya yine selam olsun. Adam gibi adam yazmış. Var olsun. E, Donat Gonca da iyi ki senin gibi bir kardeşimiz var demiş. O da sağ olsun, var olsun. Anlayana hizmet, anlamayana külfettir. Hasan Dolmaz'da at yarışları her zaman söylerim. Gönül ister ki her yazdığımız kazansın, her yazdığımız iyi koşsun ama oynadığınız oyunun at yarışı olduğunu asla unutmayın sevgili dostlar. Gün olur yanından geçmez, bir gün olur tek kalem bulursunuz. Biz bunu da yaşadık. WhatsApp grubunda yaşadık. İnşallah bir gün YouTube'a da altıda altı nasip olur. Yani altıda altıda kastım da şu sevgili dostlar.
altı tane ayağı tek kalem bilmek. Verdiği paranın da kıymeti olmalıdır tabii ki. Yani gidip on lira yirmi lira veren altılı ganyan, yüz lira veren altılı ganyan belki pek önemli değildir ama bazen şöyle iki üç bin lira bandında veren altılı ganyanlar tek kalem indiğinde çok önemlidir. Yedili plaseyi bildiğim kadarıyla YouTube'da tek kalem yaptık. Birinci oldular, ikinci oldular. Onu biliyorum yaptığımızı ama bir gün umarım bu değerli izleyenler de altıda altıyı e, onlar için nasip olur diyelim sevgili dostlar. Haydar Usta'ma selamlar. Karamürsel, Hasan Basri Güreş'e, İzmir'e selamlar. Aykut Tütengil'e, Adana'ya sevgilerimizi iletelim. Barış Bey'e selamlar. İsmet Alsay'a da selamlarımızı söyleyelim. Mutlaka iyi koşuyor söylediğin atlar demiş. Yani zaten amaç sevgili dostlar evet kazanmak, birinci yapmak. Ama o yarış içindeki çok küçük nüanslar altılı ganyanda birincinin kaderini belirler. At kapanır, jokey hata yapar. Startta kalır, kulvarda kapanır. Her yerde bir sıkıntı yaşar sevgili dostlar. Orada da küçük nüanslar devreye giriyor. Ama hep dostlara ne diyorum? Küçük dokunuşların yanı sıra takip etmeyi unutmayın. Bakın geçen haftalarda Ankara yarışlarında sizlere verdiğim, belki bugün vermediğim isimler belki bugün gün yüzüne çıkabilir. Bende geri planda olabilir. O atı yazmayacağım anlamına gelmez. Ama ben bugün bu yarışı koşturduğumda bu tempolar bana, örnek vereyim, altılı ganyanın ilk ayağındaki ilk şansı Secret Love'a vereceğimi söylüyor. Ama ben yarışı farklı koşturup da başka bir isme de şans verebilirim. Onu zaten rakip olarak yazıyoruz. İsmet, İsmail Hakkı Sofuoğlu'na da selamlarımızı gönderelim. Altıncı koşu sevgili dostlar, yarış hazırlıklarında sağlıklı olan, Arap atlarına ait mücadelede ilk yarışında kum pistte koşan, bana göre net çimatı olan, özel bir şampiyon annesi bulunan on üç numaralı Siyah Fırtına. Bence yarın zımba gibi koşar sevgili dostlar. Storm Girl'ün yavrusu on üç numaralı Siyah Fırtına ikinci beşli ganyanın ilk ayağında tercih jokeyi Mehmet Akyavuz da birinciliğin güçlü adayıdır. Cengiz Zeman selam olsun dostumuz. Bizim özlü sözlerimizden birini söylemiş. Ufuk Bey de hayırlı akşamlar güzel insan, İzmir Bayraklı'dan sevgiler saygılarını iletmiş. Ona da selam olsun. Geldik günün yedinci koşusu Arap atlarına ait mücadelede. Aslına baktığınızda gidişat anlamında çok kararsız kalacağımız bir yarış ama bu yarışta da özellikle beş ay sonra görmüş olduğu iki yarışında kendini bulan, hazırlıklarıyla dikkat çeken, doğru yere kalması halinde hücumunu etkili yapacak olan bir numaralı Balbalam yarın ağız tadı olabilir. Enes Bozdağ'la sonlara etkili koşabilir sevgili dostlar. Tabii ki inandığımız isimler varsa küçük dokunuşlar yapmayı unutmuyoruz. Hep ne diyoruz? Bütçeyi aşmayın, kendinizden şaşmayın. Ses kaydı candır, gerisi heyecandır. Anlayana hizmet, anlamayana külfet. Benimle aynı yerde buluşuyorsanız da cesaretli davranmaya özen gösterin değerli dostlar.
Ve sekizinci koşu üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesinde aslında ön planda ilk baktığımızda detaya indiğimizdeki at farklı, yani burada yarışın kaderini sevgili dostlar gidişat belirleyecek. Benim ilk koşturduğum gidişat öndeki dengeyi sonlarda iyi tartıp hücumunu etkili yapacak olan, son yarışında jockey ile buluşunca etkili bir düzlük sprinti yapıp kuvvetini kullanan bir numaralı Keymada Grande sevdiği mesafede bir kez daha Vedat Abiş tercihiyle Ankara'da sonları etkili koşacaktır. Ve geldik günün dokuzuncu koşusu sevgili dostlar. Son iki koşuyu da yorumladıktan sonra bugüne de noktayı koyacağız. Salıyı bu hafta detaylandırdık. Sıra geldi Perşembe'ye. İnşallah bir video daha bu haftaya sıkıştırmaya çalışacağım. En azından mümkün oldukça haftanın üç gününde karşınıza çıkmaya çalışıyorum sevgili dostlar. İlerleyen günlerde Türkiye Jokey Kulübü'nün bahis oyunlarında değişiklikler olacak. Yine yeni yönetmelik gereği farklı oyunların yanı sıra farklı hipodromlarda da farklı yarışlarda izleyebiliriz. Bunun kararı Türkiye Jokey Kulübü'ne kaldığı için çok yakın zamanda çok değişiklikler olacak. Burada da bizim yapmamız gereken doğru oyun oynamaktır. Her gün her oyuna yetişeceğim diye çırpınırsanız aman aman yok olursunuz. Ben bir kardeşiniz, bir abiniz olarak sizleri uyarayım. Ama tabii ki kararı da verecek olan sizlersiniz. Ben her zaman söylerim, bu işin özünde bileni yoktur. Yok ben sahada yattım, sahada kaldım. Yok ben ata baktım, attan indim. Yok işte ben şunu yaptım, bunu yaptım derseniz sevgili dostlar, şu arkadaş bana kesin kazanır dedi. Bu at uçtu, bu at kaçtı. Böyle işlere gelmez at yarışı sevgili dostlar. At galop yapar, yarışta bir kapanır, herkese geçmiş olsun. O yüzden önce hisler, düşünceler, kalbinizi dinleyin sevgili dostlar. Bakın kalbinizi dinlerseniz her yerde olduğu gibi at yarışlarını da kazanırsınız. Unutmayın bu sözümü. Hasan Dolmaz'ın sözü olsun size. Ve dokuzuncu koşu yine aynı ekürünün bir atı karşımıza çıkacak. Start aldığı son yarışında tamamen kendine gelen, çok eşkali, çok da sağlıklı bir tay olan Orhidea hattına giden üç numaralı Last Shot sevgili dostlar. Mehmet Salih Çelik de bu yarışa katılacak olan beş ay sonra iki yarış görüp son yarışında aslında pek beğenmesem de bana göre iyi koşup bu yarışta da doğru yere kalacak olan üç numaralı Last Shot birinciliğin güçlü adayıdır. İnandığınız bir isim varsa da küçük dokunuşlarla çarpı atmayı unutmayın. Ve kapanış, güne noktayı koyacağımız yarış Ankara yarışlarında elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Umarım yazdığınız ganyan olur, o da sizi bulur. Hayrettin Yıldırım, Hasan Dolmaz bol şanslar anca geldik demiş. Tekrarını izleyebilirsiniz. Birazdan tekrarını yükleyeceğim. Gmail hesabı olan her dostumdan iki kelam yorum atmasını bekliyorum. yüz bandının yorumunu geçmesini rica ediyorum. Sizler yorum attıkça, kanal kendini buldukça ben her zaman yanınızdayım. Sizler şevke soktukça ben o şevki sizlere karşılığını veririm sevgili dostlar. E bugün de bu yarışta kapanış mücadelesinde Bir numaralı Araklı Güzel, Can Özüm'ün yavrusu, çok değer verdiğim bir anne attıdır. Torun Calas'ın da kardeşi olan, onun yarış yaşamına kazanarak başladığını düşünürsek de erken kan hattına sahip olan bir numaralı Araklı Güzel birinciliğin güçlü adayıdır. Belki gün özelinde Mehmet Salih Çelik'in ön plana çıktığı ikinci altılı ganyanda üç tane yarış var. Gönül ister Mehmet Salih Çelik üçünü kazansın ki ben her zaman söylerim. Çelik kardeşlerin en yeteneklisidir. Bu benim fikrimdir. E, Ahmet belki yedi gazi kazanmıştır. Müslüm nice yarışlar kazanmıştır ama benim için en yeteneklisi Mehmet Salih Çelik'tir. Sonuçta Z kuşağıdır sevgili dostlar. Bizler artık geride kaldık ama elimizden geldiğince en iyisini de yapmaya çalışıyoruz. sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz. Sizler de at yarışlarının doğru gidişatını, idman pistinde beğenilen isimleri, yarışların tempolarını, yarış anlatımlarını yeni sezonda, yeni heyecanda tüm detayları öğrenip at yarışlarına katılmak isterseniz, erken bahis oranlarının gelmesiyle, heyecanın tavana çıkmasıyla sizler de o erken bahis oranlarını on değil otuzdan yakalamak isterseniz yarış günleri ailesi içinde yer alabilirsiniz. Her zaman söylerim, anlayana hizmet, anlamayana külfettir Hasan Dolmaz'da yarış günleri. Her zaman da şunu dile getiririm. Hep Allah iyi insanlarla hepinizi karşılaştırsın ama beni de biraz at yarışı gözü olan insanla karşılaştırırsa ne mutlu bana. Çünkü anlattığımı anlarsa benimle uzun süreler kalır. At yarışından da keyif alır sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gelsin. Ahmet Bildi'ye de selamlar. Herkese iyi şanslar.